Bugün sizlerle beraber içten yanmalı motorların tarihine inip içten yanmalı bir motor yaparak nasıl çalıştığını göstereceğim. İçten yanmalı motorlar asırlar önce aramıza katıldılar. Ve bugün yavaş yavaş aramızdan ayrılırken içten yanmalı motorların nasıl çalıştığını hiç merak ettiniz mi? Bugün nasıl çalışır da içten yanmalı motorlar. İçten yanmalı motorlar uzun zamandır bizimle demiştim. Bu bazen bir tarım makinesi, bazen bir uçak, bazense bir gemi oluyor. Ama motorlara verdiğimiz start sadece aracın yürümesini sağlamıyor. Küçük bir ayaklı fabrika gibi bizlerin bütün işlerini yapabiliyorlar. Bazen içten yanmalı motorlara startı verdiğimiz zaman koskocaman bir sistemi çalıştırabilir. Bu hikaye sandığımızdan daha eskiye dayanıyor. 1859'da Belçikalı mühendis Etienne Lenoir tarihin ilk içten yanmalı motorunu üretti. Dünya buharlı makinelerle uğraşırken o yarım beygirlik iki zamanlı bir motor üretmeyi başardı. Bizi en çok alakadar eden konu ise arabalar. Arabalardaki içten yanmalı motorları Carl Benz, Lenoir'dan tam 26 yıl sonra bir araca entegre etti. Ve bugün günümüze geldiğimizde en komplike motor bir Formula 1'de, en büyük motorsa bir gemidedir. Bunda değil. Size içten yanmalı motorları nasıl anlatacağımı düşünürken aklıma bir 3 boyutlu yazıcım olduğu geldi. 3 boyutlu yazıcıyla bunu, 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 hatta bunu yapmışken size neden bir motor yapmayayım ki? O zaman hadi baskıya. Baskıdan çıkardık ve önümde 130'dan fazla parça var. Bu parçaların her biri 3 boyutlu yazıcıyla saatler süren baskıların ardından oluştu. Bahsettiğim 130'dan fazla parçanın içinde pimler ve bujiler yok. Onun haricinde diğer parçalar 130'dan fazla oluyor. Bu parçaların hepsini birleştireceğiz ve sonunda çalışan, gerçekten çalışan bir motor yapacağız. Bu süreçte ben motoru yaparken size hangi parçaların ne işe yaradığını, daha sonra motorumuzun tamamen çalışma prensibini beraber sizinle yaptığımız bir motorla göreceğiz. Bu gerçek bir motordan esinlenilmiş bir model. Gerçeğinde tabii ki daha fazla parça vardır ama bizim motorumuzda bu kadar parça var. Yine de gerçek motorla arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası korkmuyor da değilim çünkü parçaların her birinin birbirine geçeceğinin bir garantisi yok. Parçaları düzeltmem gerekebilir, tesviye yapmam gerekebilir, yapıştıracağım parçalarım var. O zaman gazamız mübarek olsun.
Parçaları birleştirmeye önce üst kapaktan başladım. Üst kapağın deliklerini tesviye işlemini tamamladıktan sonra sibopları yerleştirmeye başladım. 4 sibobu da ayrı ayrı yataklarına oturttum. Bu siboplar hava giriş ve çıkışı için kullanılıyor. Burada taktığımız şey ise sibopların giriş ve çıkışını ayarlayan eleman. Maalesef istediğim boyutlarda yayı bulamadım. Yaylar iki türden oluşur. Çekme ve germe yayları. Bu elimizdeki çekme yayı. Bizim ihtiyacımız olansa germe yayıydı. Ama bu yayı çekerek bir germe yayı oluşturabiliriz. İdeal dayanımın üstüne çıktığı zaman bir çekme yayı bir germe yayına dönüşebilir. Ama unutmayın, görevini her zaman doğru yapmaz. Yayımıza istediğimiz şekli verdikten sonra ideal boyutlarda kestim ve sibopların üstüne yavaş yavaş oturttum. Daha sonra sibop kafalarını taktım. Sibop kafaları sibopun içeri ve dışarı çıkışını yönetmek için vardır. Her şeyin düzgün çalıştığını görünce pimleri taktım. Pimleri güzelce oturttum ve her şey düzgün bir şekilde çalışıyordu. Ama yaydan dolayı birazcık sıkıntı vardı tabii ki. Bunlarsa hava filtreleri ve egzoz. Onların da düzgün bir şekilde takıldığını görünce motor kafalarımızın birleştirme işlemi bitti. Şimdi ise enjektörde. Enjektörü de yerine oturttum. Sıra egzantrik kollarında. Egzantrik kolları sibop giriş çıkışlarını yöneten bir eleman. Bunları takarken belli sente ayarları var. Sente ayarları ideal zamanda ideal şekilde hareket etmelerini sağlıyor. Sıradaki elemanımız oyunun yıldızı. Bu bir piston ve bunun minik kolları var. Tabii ki bu motor için minik. Piston kollarını bağladım. Ardından parça parça krank oluşturdum. Ve diğer pistonu da bağladıktan sonra yatağı birazcık tesviye yaptım. Ardından pistonu yapıştırarak tamamladım. Pistonun yatakta düzgünce gidip geldiğini görünce sıra birleştirme işleminde. Montaj için metrik 4 civata kullandım. Model buna göre tasarlanmış. Metrik 4-25 civatalar ideal bir şekilde oturuyor ve tutuyor. Ardından diğer bağlantı elemanlarıyla piston yatağını oluşturdum.
Egzantriğin bir ucu siboplara, bir ucu diğer dişliye gelecek şekilde ayarladım. Diğer dişliyi oturttum, crank dişlisini oturttum ve modelimiz genel olarak bitti. Modelimizin standını da yaptıktan sonra çok güzel bir şekilde oturdu. Modelimiz ayakta durabiliyor. Bunlarsa egzozlar ve hava filtreleri. Egzoz ve hava filtrelerini de taktım. Ardından modelimiz tamamlandı. Motoru çalıştırmak için iki yöntem var. Matkapla denemeler yapıyorum ama hızını ayarlayamıyorum. Bu yüzden ara ara verip ara ara kesiyorum. Ve burada vahim bir kaza yaşadık. Matkapın çevirme kolu kırıldı. Aslında motorun çalışma prensibi gayet basit. 4 aşamadan oluşuyor. İlk aşama emme. Emme işlemi iki siboptan yapılıyor. İki siboptan gelen hava ve yakıt karışımı silindirin arasında sıkışıyor. Ardından sıkışan silindir buji tarafından ateşleniyor ve motorun içinde bir patlama oluyor. Patlamanın etkisiyle piston aşağı itiliyor ve mekanik enerji ortaya çıkıyor. Ardından egzoz devreye giriyor. Egzoz silindirin tekrar yukarı çıkmasıyla içerideki yanan havayı dışarı atıyor. Ve bu süreç bu şekilde devam ediyor. Siz gaza bastığınızda aslında bu süreç birazcık hızlanıyor. Bu yüzden devir artışı oluyor. Eğer anlatamadıysam burada bir animasyon var. Mesele 4 aşamadan oluşuyor. Emme, sıkıştırma, patlama ve egzoz. İçten yanmalı ya da elektrikli. İnsanoğlu yaşamın her döneminde hayatını idame ettirmenin bir yolunu buldu ve bulacak. Dünyayı değiştirmek için içten yanmalı motorlardan vazgeçmek yeter mi bilmem. Ama elektrikli araçların kurtarmayacağını da söyleyebilirim. Bugün sizlerle beraber yıllardır kullandığımız içten yanmalı motorları öğrendik. Eğer kullandığımız bir şeyin nasıl çalıştığını öğrenirsek bizi kullananın da nasıl çalıştığını öğrenebiliriz. Hayat derinlemesine düşünmek için çok kısa olsa da bazen savaşmak için mecburen derinlemesine düşünmemiz gerekir. Bugün gelecek nesillere bize bırakılanı bırakamasak da onlara daha iyi bir hayat bırakmak için bundan vazgeçmemiz gerekiyorsa vazgeçebiliriz. Ama eğer olay farklıysa, yeterince bilgiye sahip olmadığımız zaman bunu asla öğrenemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.